Hoş geldin, nasılsın? Hoş geldin. Ablam hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Buyurun, rahatsız olmayın.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz. İyi misiniz? Hoş geldiniz. Sağ olun. Rahatsız olmayın. Nasılsınız, iyi misiniz? Efendim hoş geldiniz. Ablam hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. İyi akşamlar. Abla hoş geldiniz.
Yani şeyi bozulmasın diye doğası.
Hala iyidir. Ben giderim arasına. Belediye başkanı ve orada çalışıyor.
Bakırköy'de davalara
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف.
Kıymetli şehit ailelerimizle, gazilerimizle bir arada olmanın onurunu yaşıyorum. Soframızı teşrif ettiğiniz için sizlere hasreten teşekkür ediyorum.
Vatan uğruna, millet uğruna, dirliğimizi, birliğimizi baki kılma uğruna kendini feda eden tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyorum. Gazilerimize Rabbimden sağlık ve afiyet temenni ediyorum. Muhterem misafirler, on beş Temmuz iki bin on altı gecesi bin yıldır bu toprakları yurt edinen, uğrunda nice şehitler veren aziz milletimiz içindeki hainlerin ihanetine uğradı. Bu hainler kendi milletine, anasına, babasına, kardeşine namlu doğrulttu. Vatan savunması için kullanılacak tankları, uçakları milletimizin üstüne sürdü. Gazi Meclisimiz işgal dönemlerinde bile uğramadığı bir saldırıyla karşılaştı. O ihanet gecesinde Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, halkın gücünden büyük güç tanımadım ben bugüne kadar sözlerinden sonra genci, yaşlısı, kadını, erkeğiyle yüz binlerce vatandaşımız meydanlara koştu. Üzerlerine yağan kurşunlara rağmen bir adım dahi geri adım atmadı. İradesine sahip çıktı. O gece şafak vaktine kadar pek çok kahramanlık öyküsü yazıldı. doksan dokuzu İstanbul'umuzdan iki yüz elli üç vatan evladı şehadet şerbeti içti. iki bin yedi yüzden fazla vatan evladı gazilikle şereflendi. Yüce kitabımızda buyurulduğu gibi onlar tuzak kurdu, Allah da onların tuzaklarını bozdu. Allah'ın izni ve milletimizin ferasetiyle tüm planlar, tüm tuzaklar boşa çıktı. Kıymetli misafirler, bin yıldır bize vatan olan bu toprakları ebedi vatan kılmak için göz kırpmadan ölüme yürüyen şehitlerimize borcumuzu asla ödeyemeyiz. Onları yaşadığımız, var olduğumuz müddetçe minnetle, şükranla yad edeceğiz. Hatıraları, hatıralarımız, emanetleri emanetimiz, acınız acımız, hüznünüz hüznümüzdür. Bu devlet ve millet sizin sayenizde dimdik ayaktadır. Aydınlık geleceğe yürüyüşüne kararlılıkla devam etmektedir. Bizler de bu bilinçle kahraman ecdadımıza, şehitlerimize layık olmak için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Bu duygularla on beş Temmuz şehitlerimiz başta olmak üzere vatanımızın bekası, milletimizin huzuru için gözünü kırpmadan şehadete koşan tüm yiğitlerimizi minnetle anıyorum.
Rabbim şehitlerimizi cennetiyle, cemaliyle müşerref kılsın. Gazilik payesiyle şereflenen tüm kardeşlerime şükranlarımı arz ediyor. Hayırlı uzun ömürler diliyorum. Davetimize icabet ederek bizleri onurlandıran siz kıymetli annelere, babalara, kardeşlere, eş ve çocuklara hürmet ve şükranlarımı sunuyorum.